İn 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 in. İn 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 in. İn in. İkinci sıra ikinci. İn kardeşim in in in. Geç sıraya geç hemşerim. Geç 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 geç. Hadi bakayım. Şimdi takılın peşime, hadi bakalım.
Arkadaşlar, hayatta iki şey çok önemlidir. Bir ana kucağı, iki asker ocağı. Dua edin tatil köyü gibi bir mekana geldiniz.
Ya Psiko bir sus, Allah'ını seversen sus ya.
Aa, bırak şimdi bu budunu yiyeyim ayaklarını Nuri abi ya. Mallar nerede mallar? Sakın bana bir daha bugün yarın gelir deme Nuri abi. Çünkü dün de bugün yarın gelir demiştin. Dün bugün oldu, hala gelen giden yok. Şimdi yarın arayacağım, gene bugün yarın gelir diyeceksin.
Bunlar yeni geldi Sabit abi.
Sağ ol abi. Öpüyorum Nuri abi. Olur abi, bay bay abi. Bakaya mısınız lan siz?
Hayır, Fenerbahçeliyiz.
Yaklaş bakayım. Adın ne senin?
Ruhi. Ama dostlarım kısaca Bebe Ruhi der.
Ha, şimdi bu ekibin salağı sen oluyorsun yani, öyle mi?
Güzel ofismiş ha. Senin mi?
Yok canım. Ordunun. Masa da ordunun masası. Şu saatten itibaren sen de ordunun malısın. Mal. Bilmem anlatabildim mi?
Hem de süper anlattınız albayım.
Çüş! Ne albayı lan? 7 senedir buradayım, daha ben albay görmedim.
Duydunuz mu lan? 7 senedir askermiş lavuk. Bittik oğlum biz. Burada yaşlanacağız lan.
Resmilere vereyim mi Sabit abi?
Yok verme. Böyle palyaço gibi dolaşsınlar.
Vallahi mı?
Oğlum geyik yapma benimle ya. Hadi ikileyin, işimiz gücümüz var.
Gelin hele. Alın bakayım, bunlar postallar.
Benimki 45 numara olacak hocam.
Hepsi 45 numara zaten. Al birini.
Ama benim ayağım 42 numara abi.
Bir haftaya kalmaz 45 numara olur o, sen merak etme.
Acaba bu palas kolayına falan gireceğiz mi baba?
Al sana palaska.
Vay. Peki kasatura falan veriyor musunuz?
Yok, elektrikli testere dağılacak işte.
Bak sen.
Giyindikten sonra ne yapacağız Sabit abi?
Kafanıza göre takılın oğlum. Bugün serbestsiniz.
Serbestmiş.
Sallanmayın bakın, giyinin. Hadi üstünüzü başınızı giyinin. Çabuk olun, çabuk çabuk. Hadi bakayım. Hadi hadi. Civcivler.
Lan Dursun.
Hadi. Geçin içeri, geçin geçin. Hadi
Bir bakalım bu Melisa İbrikçi kimle çıkıyormuş?
Nusret Holdenberg'ine.
He ya. Angut lan bu kız.
Vay be. Ulan bu askerlik zannettiğimiz kadar zor bir şey değil galiba lan.
Ne zannettin oğlum? Bütün ızdırap başlayana kadar işte.
Bu Sabit abi güzel bir insan.
Takdir ettim manyağın teki.
Tamam oğlum tamam, hadi mesai bitti. Herkes keyfine baksın, akşam burada buluşuruz ha.
Evet. Biz ne yapıyoruz beyler? Taksim'e gidelim mi? Karı kız falan bakarız.
Harika, yemek de yeriz.
Dur be.
Çüş. Ne Taksim'i lan? Serbestiz dediysek o kadar da değilizdir galiba, değil mi lan?
Ben de sanmıyorum. Hem şimdilik buralarda takılsak daha iyi olur.
Bir şeyler mi yesek acaba?
Ha, evet. Hadi.
Ana! Yemek lafını duyunca sevinçten bayıldım anda kasa.
Oh be, lokantayı bulduk, gelin.
Vay! Çok güzelmiş oğlum lan.
Vermiş be abi. Gel gel masaları birleştirelim. Tut.
Dozer, dayan aslanım. Yetiştik.
Birleştir.
Ulan inşallah yemekler güzeldir ha. Açlıktan öleceğim lan.
Delisin oğlum sen. Askeri yemekleriyle meşhurdur. Lezzetlidir, porsiyonları büyüktür.
Üstelik beleştir. <laughs> Benim teyzeoğlu askere 50 kilo gittiydi. Döndüğünde 100 kiloydu.
Niye? Yanında arkadaşıyla mı dönmüş?
<laughs> Allah'ım saf herif ya vallahi. Lan ne yapıyorsun lan?
Garson, menü versene be anam. Ne yiyeceksin Dozer?
Ne varsa.
Şişt oğlum adamlara bakın lan. Dozeri görünce hepsinin iştahı kaçtı.
Buranın da servisi ağırmış ha. Garson, öleceğiz açlıktan be abi. Ha? Baba menüyü vereceğim mi be? Ona. Ya da menüyü boş ver. Sen yiyecekleri say, biz acilen seçelim.
Merhaba. Abi. Abi değil oğlum bunlar.
Affedersiniz, lavabo ne tarafta acaba? Lavabo yok mu? Peki kolonyalı mendil var mı? Oho!
Oğlum çaktırmayın da bu garsonlarda hafif bir bölünük var galiba ha.
Allah'ım ya, Allah'ım ya, Allah'ım ya.